Teki var teki yok ya. Götürmüş. Bakındım sabah ama bulamadım. Ayrıntılı bakacağım şimdi. Of bal kız ya. Of bal kız ya. Hay Allah. Hay Allah. Siz gördünüz mü? Cız cız. Terlik nerede?
Kızım bunlar niye geliyor? Ha? Niye geliyor? Of bal kız. Of. Başka ayakkabı getirmiş. Benim terliğin teki yok. Dışarılara bakacağım artık. Yani bir de bile bile bak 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 bak. Bu ne bal kız? Ha? Bak gözüme bakmıyor. Bu nedir annem? Bu ne? Ha? Ne bu? Olur mu ya? Nerede benim terliğim? Tüh sana. Gözüme bak, gözüme. Gözüme bak. Utanmıyorsun değil mi? Utanıyorsun gerçi ama yapmaktan da geri durma. Dere boyunca gidiyorum bakalım. Yok, evin etrafında yok. Genelde çok uzağa götürmüyordu. Ama bu sefer evin etrafında bulamadım. Of, buralarda koyunlar geçiyor ya. Gübrelerinden dolayı vıcık vıcık olmuş. En iyisi otlara basa basa yürümek. Çünkü şey buz pisti gibi kaydırıyor o koyunların gübreleri.
Ya işte böyle bu atıklar niye buralarda? Hay Allah ya. Bak burada da bir kuyu var. Ne güzel taş örmüşler ama işte ağzı kapalı değil. Ama bugüne kadar da hiç böyle insan düştü, çocuk düştü diyen olmadı. Ama ben bir kere işte bizim arkadakine köpeğin düştüğünü duydum. Ve koca hayvan ölmüş. Bir de öyle ortada bırakmışlardı. Biz gömmüştük hatta. Evvelki yıldı. İlk yılımızdaydı. Ya yok benim terlik. Allah'ım ya, bal kız ya. Hmm. Bak derenin genişlediği yerler de hoş oluyor değil mi? Kuruduğu zaman gerçi hani orası kocaman bir boşluk oluyor ama olsun, kuruyana kadar. Yani sonuçta iki bilemediniz en fazla üç ay kurumuş olarak kalıyor. Oğluş yalnız bırakmıyor. Oğluş biraz koşturuyor, ondan sonra dönüyor geriye, geliyor muyum diye bana bakıyor. Mesafeyi koruyor. Yanına yaklaşmıyor insanı. Hani sevdirme falan diyorsunuz ya, bal kız gibi öyle yatsın, kendini sevdirsin. I-ı. Sadece işte bal kız yatıp da sevilince bu da geri geri yanaşıyor. Böyle sadece işte popo kısmına <laughs> okşayabiliyorsunuz. O kadar. Ondan fazlasına mesela başına falan asla dokundurmaz. Oh, bak burada hem çok dar, bu kadarcık geçiş yeri. İşte bundan sonrası zaten işte bizim orası görünüyor. Yani şu dönemeçten sonra bizim yer. Bak buraya bu poşeti kıstırmışlar. Bu poşet kendiliğinden erir mi? Erimez. Niye kıstırıyorsun? Allah, bütün sülale. Buradayız. Yok. Benim terlik yok. Hay Allah'ım ya. Bak şu poşetleri de alalım. Uçup geliyor işte atılan şeyler. Oh, oh. Tabii işte burada tel olduğu için geliyor, tele dayanıyor.
Bir terliği bulamadık. Her şeyi bulduk. Her şey derken de atık bulduk. Ah bal kıza. Ya da görmüyor muyum acaba, ben mi görmüyorum Arda? Nerede kızım? Nerede benim terliğim? Üf, bal kız. Oğlum ta buralara da mı geldin? Bak Allah'ım ya. Ha. Hı. Ben terlik arıyorum. Sen ne yapıyorsun? Ay şurada sanki bir şey var. Değil. Yaprakmış. Ay Allah'ım ya. Gitti güzelim terlik. Ah bal kız, ah bal kız. Hep de alıyordum ha içeri götürüyor diye. Sonra en son işte komşular gelmişti. Onları yolcu ediyorduk. Terliğimi aldım dışarı, ondan sonra işte unutmuşum. İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın herkese. Vallahi terlik kriziyle başladık güne. Açtım kapıyı, terlik yok. Dedim nasıl olsa hani buralarda bir yerlere bırakıyor. Ama gitgide mesafeyi büyüttük. Bütün bahçeleri aradım, etraftaki falan. Yok, benim haylaz bir terliği yedi bu gece. Tek olmayınca ne işe yarar? İnanılmaz bir yağmur silsilesiyle karşı karşıyayız. Nasıl yağıyor, nasıl yağıyor ama anlatamam. Ee, hatta böyle o savrulma sesi, ya dedim çok şiddetli bir rüzgar mı yağmur mu, böyle şşş diye iniyor. Sabaha karşıydı, böyle inanılmaz bir rüzgar başladı, yağmur başladı ve duruyor. Mesela bir ara ön-, biraz önce yukarı çıkmıştım. Terlikleri de dışarıda bıraktım. Bahadır'ın terliklerini giydim. Hemen yani gireceğim, bir şey bırakacağım, ineceğim. Aa, bir yağmur başladı ama mümkün değil çıkmam oradan.
Yani <laughs> ve tabii o terlikler de su içinde. Yani bugünkü konumuz terlik krizi. Her türlü terlik krizi. Dur bakalım, yani diyorum ki terliğin bir de hani o kahverengili gibi olan, belki de diyorum yaprakların rengine yakın, ondan göremiyorum. Yani bakınca, çok dikkatli bakınca göremezsin de sonra hiç olmadık anda görürsün ya. Onun gibi bir şey. <laughs> Ve gezerken de gördünüz mü, ma ile hepsi beraber gezdik. Şimdi aslında biz pazar günü yağmur başladıktan sonra Bahadır'la çok hayıflandık dedik. Niye gübre bırakmadık ağaçların diplerine? Bu yağmurla beraber ne güzel e, emerdi toprak. Ondan sonra bekledik ki hadi yağmur bir aralasın da koyalım ama yağmur hiç aralamadı o zaman. Şimdi hazır diyorum yağmur bir durmuşken gelene kadar koyabildiğimce koyayım. Evet, koyacağım şey yanmış tavuk gübresi. Ta geçen geçen kışın, yani bir seneyi geçti bunları alalı. Onun için birer kürek her ağacın dibine koymayı düşünüyorum. Koyun gübrelerini henüz açmıyoruz çünkü onlar daha taze. Yani gübrenin en az şöyle bir yedi sekiz ay dinlenmesi gerekiyor diye duyduk. Evet, buradan mı başlasam?
Tam ikinci çuvalı boşaltıyordum. Yağmur hızlandı. Bakayım. Oo, incecik böyle. Un elenir gibi şu anda yağıyor. Kameraya çok yansımayabilir ama iyi. Yani bir çuval yaptım aslında, dinlene dinlene yapmayı planlıyordum. Şöyle arka taraftan başladım. Şuraları da yaptım. Şimdi şu havzayı yapacağım. Bu bölgede kalanları yapacağım. Bir çuvalı da böyle paylaştırırım. Sonra bir çuvalı da öyle. Fazlasını da vermek istemiyorum. Hatta o tarafa hiç vermem. Çünkü oraya koyun gübrelerini, taze koyun gübrelerini koymuştum. Ee, özellikle üstünü örtmüyoruz onların ki çişler gitsin diye. Ondan arındıktan sonra asıl gübre oluyormuş koyun gübresi. Onun için onun üstünü açtık. Güzel oldu, güzel. Bu çardaklar o dünkü, önceki günkü o korkunç rüzgarlara dayandı. Dur bakalım üstü dolunca da dayanabilecek mi bunlar? Umarım dayanır. Evet bakın kartonların olduğu yerler. Kartonlar şu anda artık hani bura çapalansa çok rahat. Bak ayağımla açıyorum. Çok rahat eriyip gidebilir ve altında hiç ot yok. O çok güzel. Kazdığımız zaman da mutlaka buralarda solucanlara ulaşıyoruz. Şimdi sıyıra sıyıra açınca olmadı. Yani bu yöntemi valla fırsatınız varsa öneririm. Hani ortamınız uygunsa özellikle bu yöntemi ben çok sevdim. Bu arada böğürtlenleri, yani kestiğimiz böğürtlenleri buraya böyle hemen sokuşturuverdik. Bakalım ne olacak. Yasemin güller iyi gidiyor diyor. Yani umut vaat ediyor diyor. Bakalım o güller tutarsa Ümmiye. Hazır mısın? Kendine ad arayacak mısın? <laughs> Adımı değiştiririm diyordu. Heh, bizim duduşlar.
Ben güya üstlerine örtü olsun diye bu halı parçasını attım ama onlar altına girmek yerine onun üstüne çıkmayı yeğlediler. Tamam, kendi ortamlarını kendileri yaratıyorlar. Kahveye çağıralım. Bir mola. Gece rüzgar o kadar şiddetliydi ki bunlardan bir tanesini koparmış, yerdeydi, aldım. Şu ağacın hemen yanındaki kopmuş. Yani onun için bu böğürtlen çardaklarının dayanmış olmasına sevindim. Yağmur yağdı, yağmur durdu. Yağmur <laughs> yağdı, yağmur durdu derken evet bayağı böyle o aralarda serptim. Hatta ben birer kürek koyuyordum tavuk gübresi hani çok keskin olur falan diye. Ama Taşkın geldi. Onunla oturduk biraz çay kahve faslı falan. Ona dedim ki Taşkın ben bir kürek koyuyorum ya dedi, bu mevsimde bir kürek değil dedi. Hani ağaçlar bir de dedi büyük ağaç bir kova koyabilirsin. O öyle deyince ben de etraflarına böyle iki üç kürek artık serpmeye başladım. Bayağı işte iki çuval kadar paylaştırdım. Şimdi oradakiler kaldı ama e, yapmam gereken bir şey var. Komşuya hemen gidip gelmem gerekiyor hızlıca. <laughs> Bak bunların bu tırmalama tahtası oldu. Çok iyi oldu böyle. Evet, bunlar dursun. Ben hemen komşuma bir gidip geleyim. Ondan sonra gübre işine devam edeceğim. Kuş seslerine bak ya. Nasıl güzel. Hava böyle durulunca daha çok oluyor bu sesler. Yani bu sene fındık çok olacak herhalde maşallah. Fındık ağaçlarının nasıl güzel böyle küpe küpe sarkıyor. Ben hiç dikkat etmemişim. Bahadır bir gün dedi ki, aa dedi ağaçtakilere bak. Kestane de zaten böyle oluyor. Demek ki <laughs> benimki şey ha, beni hani görmemişti çıkarken. Şimdi <laughs> hani ben, e ben diyor. <laughs> Benden önce koşturuyor ya Rabbim ya. Evet, hava kararmadan bir çuval daha dağıtayım ben. Ondan sonra bugünü noktalayalım.
Bahçedeyken soğuk olsun, sıcak olsun, yağmurlu olsun, karlı olsun, henüz karlı olmadı. Ama zaman o kadar hızlı akıp geçiyor ki. Bak niye ara akşam oldu? Daha az önce sabahtı. Zaman çok hızlı ilerliyor. Yani çok şükür hani bir şeyler yaparken ederken ilerliyor. Ve çok soğuk günler bugünler ama hareket halinde olunca insan üşüdüğünü de bilmiyor. Sadece işte sıkı korumak gerekiyor kendine. E işte ayağını koru, ayağını sıcak tut, başını serin derler. E, can yoldaşları da canımdan hiç ayrılmıyorlar. Hadi gideyim ben de şimdi bal kızın da mamasını vereyim. Bugün serbest bırakmasam mı bilmiyorum. Çünkü çok kızdım ona ama neyse bırakayım. Onun da naturası o artık. Terlik gitti. Yok. Yani diğer teki de dışarıda bırakayım, en güzeli. Ha nereye götürüyorsa belki ikisini birden buluruz. Hadi herkese iyi akşamlar. İzmir Bayındır Alankıyı'dan. Güzel günler olsun, iyi akşamlar olsun. Güzel nedenlere uyanalım. Uyanmak için kendimize güzel amaçlar yaratalım. İnşallah. Aa, çok iyi zamanlama. Yağmur başladı yine. Geldim. Tamam, sizi de doyuralım şimdi.